Şimdi ben bir karakter yaptım işte. Şimdi ilk başta kovayı alıyoruz. Ondan sonra saçın rengini alıyoruz. Saça 2-3 kere falan işte dokun işte. <laughs> Tabi bunları yaparken yeni katman açmayı unutma yani. Burada bak yeni katman açıyorum bak. Saçın rengini al ilk. Ondan sonra kovaya tıkla. 2-3 kere saça dokun. Tamam mı? Daha kolay olsun diye karakterin opaklığını düşürüyorum. Ondan sonra normal kendi katmanımıza geri geliyoruz. Karakterin opaklığını geri 100 yaptım. Yeni katman aç. Sonra bu katmanı bir altına al. Şimdi seçtiğim kalemi seç. Ben bu kodu sana vereceğim. Burada saçın rengini aldım. Sonra yaptığımın aynısını yap. Bu da kullandığım fırçanın kodu. Saçın dışını kaplayan renk mi desem ne işte onu al işte her neyse. Sonra fırçayı kendine göre ayarla. Sonra saçın gidişat yönüne göre kendin ayarlamak istediğin şekilde, diğer saç şekillerine göre değişebilir bu. Ona göre böyle yapıyorsun yani. Bak böyle birkaç tane göstereceğim. Ondan sonra hızlandıracağım. Telefonum kastığı için çok özür dilerim. Telefonum eski ve aynı anda kayıt alınca fazla kasma yaşandı. Burada kırpmak zorunda kaldım. Zorba arkadaşım zorla mesaj attığı için, asla durmadığı için. Artık bence mantığını anladın. Kendin yapabilirsin. Şimdi ben buraları hızlandırdım. Şimdi bitirdim. Yaptığım şeyin aynısını yap. Yeni katman açtım.
Aynı fırça ile bu sefer üst kısmında olacak şekilde saçın iç taraflarına istediğim şekilde işte ekliyorum. Bu senin saç stiline göre değişir karakterinin. Kendine göre ekleyebilirsin. Sen sıkılma diye ben burada hızlandırdım videoyu. Şimdi bitirdim, o başlangıç kısımlarını silgiyle siliyorum. Benim yaptığım gibi yap. Mantığını anladığını düşünerek hızlandırdım burada. Şimdi bitirdikten sonra katmanı birleştiriyoruz. Şimdi yeni katman açıyoruz. Kırpmaya basıyoruz. Normale tıkla, ondan sonra buradan çoğaltı seç. Karakterin saç rengini al. Ondan sonra kalem olarak kalem soluğu seç. Bu ara söylemeyi unutmuşum. Bir önceki bütün işlemleri kalemi buna ayarlayarak yapacaktınız. Söylemeyi unutmuşum. Özür dilerim. Sabitleyici 10, yumuşatmayı zorla. Açık. Başlangıç uzunluğuyla bitiş uzunluğu full'e getir. Sonra yaptığım gibi kenar kısımlarına sür. Gene biraz göstereceğim. Sonra mantığını anladığında hızlandıracağım. Bu ara bunu yaparken ışık nereden vurduğuna bilerek dikkat ediyorum. Mesela diyelim sağdan vuruyor ışık, sol tarafa gölge daha çok yapıyorum. Şimdi bitirdim. Yeniden yeni katman açıyorum. Bunu da kırpıyorum. Bunu da gene çoğaltı ayarlıyorum. Bu sefer karakterimizin saçını hafif açıyoruz. Ondan sonra gene kenar kısımlarına ama biraz önce yaptığımız şeklin biraz daha taşarak gidiyoruz. Yani bu şekilde anlatamadım. Mantığını anladığını varsayarak hızlandırıyorum. Şimdi gene aynı şeyleri yapacağız. Gene yeni katman açacağız. Gene kırpma yapacağız ve gene çoğalta basacağız. Bu sefer biraz önceki açtığımız rengi biraz daha açıyoruz ve gene aynı şeyleri yapıyoruz. Ama bu sefer gene biraz önceki rengini açtığımızda taşarak işte yani görüyorsun, anlatmaya gerek yok. Yap işte.
Mantığı anladığını düşünerek hızlandırdım gene videoyu. Şimdi bu çoğalt katmanlarının opaklığını ayarlayacağız. Unutma, buradaki benim yaptığım opaklığa göre yapmaya da bilirsin. Kendi karakterinin saç rengine göre değişebilir bu opaklık. Şimdi bu karakteri kaydediyorsun. Yani bu yaptıklarımın hepsini kaydet. Ondan sonra geri kendi karakterini ekle. Sonra yeni bir sekme aç. Yani katman aç. Sonra normalde bunu koyu kırmızıya boya. Sonra direkt bunu birleştir. Sonra bunu çoğalt yap bu katmanı. 30'a getir opaklığı. Yeni katman aç. Karakterinin saç rengini al. Kalem soluğu seç. Biraz önceki gibi gene kalem yumuşatma falan, başlangıç uzunluğu gene aynı. Biraz önceki gibi. Ondan sonra katmana ekle yapın. Ben burada kendi karakterimin biraz rengini pek beğenemedim. O yüzden biraz daha açarak yaptım. Parlak gözükmedi gözüme. Ondan sonra böyle saç, sanki cidden böyle saç çiziyormuşsunuz gibi kendi saçınıza, yani karakterinizin kendi saçına göre şekillendirerek yapın. Yani burada önemli olan saçın gidişatını iyi yapabilmek. Mesela yana doğru kıvrımlar varsa onları yapabilmek falan. Yani zaten izleyip görüyorsun, yap. Mantığı anladığını düşünüp gene hızlandırdım. Burada telefon kendi kendine kapandı, o yüzden kesit yaptım. Şimdi bitirdikten sonra opaklık seviyesini ayarlıyorum. Kendi saç rengine göre değişebilir karakterin. Sonra yeni katman açıyorum. Ekle yapıyorum. Yine karakterin saç rengini alın. Ben burada biraz daha açık almaya karar vermişim. Ondan sonra daldırma uçlu kalem serti seçin. Bakın böyle ayarlıyorsunuz. Gösterdiğim gibi. Sonra teker teker her teli <laughs> çizeceksin.
Ne yapayım? Çiziyorsun işte. Önemli olan yine saçın gidişatını doğru yapabilmek. Mesela sağa doğru gidiyorsa saç ona göre yapabilmek. Mesela düz gidiyorsa veya farklı bir şekli varsa o şekli yedirebilmek saça. Amaç bu. Mantığını anladığını düşünüp artık hızlandırıyorum. Şimdi bunu da bitirdik. Ondan sonra gene ekle, istediğin kendi saç rengine göre opaklığını ayarlıyorsun. Sonra yeni katman ekliyorsun. Bunu da ekle yapıyorsun. Ben burada beyazı tercih ettim. Bazenleri sarıyı da tercih ediyorum. Karakterin saç rengine göre değişiyor veya göz rengine göre de değiştirebiliyorum. Burada beyazı seçmişim. Böyle yan kısımlarını çiziyorum işte. Saçın gidişatını belirlemek için. Yani dış çeperini çiziyorum. Ya işte görüyorsun işte. Burada çizerken cidden çok zorlandım. Hem telefon kayıtta hem de telefon eski o kadar çok kasmaya başladı ki çizdiğim kısımları doğru düzgün çizmiyordu. Hatta gördüğün gibi deliriyorum burada. Mantığını anladığını düşünüp hızlandırıyorum. Bir de ben bir sarıyı denemişim. Sarı nasıl duruyor diye. Sarı o kadar güzel durmadı. Yani o yüzden sarı gözükecek en son kısımda. Burada dediğim gibi sarıyı denemişim. Sarı pek hoşuma gitmedi doğrusu. Beyaz daha iyiydi. Karakterinizi en büyük sığdırmak istiyorsanız bunları yapın. Bu karakterin son hali. Ben biraz daha editledim işte. Bu da işte son hali. <laughs> Edit biraz uzun sürdü. Özür dilerim. Tabii ki de benim eksiklerim vardır. Ben burada profesyonel olduğumu falan söylemiyorum. İstersen sen bir bende eksik görüp başka editlere bakıp o eksiği kapatabilirsin ya da kendi tarzını da oluşturabilirsin. Ben sadece burada sana <laughs> yardımcı olmak istedim. Bunu söyleyeyim dedim yani başka hiçbir şey yok. Şarjım 80'den 6'ya düştü bu video bitene kadar.
Şimdi şarja girecek. Bu ara sesim biraz bıkkın gelebilir. Hem edit çok fazla sürdü hem de telefon çok kastı. Biraz sinirlendim. Ses kaydı alırken de biraz zorlandım. Hem de şarjım 5 şu an. Ona sinirliyim biraz. Neyse. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Şimdilik gidiyorum.
Video bitti, ne bekliyorsun, çıksana abi.